Bağımsız milletvekili. Bir saniye. Buyurun lütfen. Süreniz 5 dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı, değerli bürokratlar. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre laik, demokratik, sosyal bir hukuk devletidir. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti aslında vatandaşları arasında hiçbir ayrım yapmaması gerekir. Şimdi biraz gerçekliğe bakalım. Türkiye gerçekten böyle bir şey mi? Çünkü ben azınlık toplumunun bir üyesi olarak, üyesi olduğum topluluklar bugüne kadar 100 yıldır birçok sorunla boğuşuyor. Aslında AK Parti'nin iktidarlarının bir dönem bu sorunları çözümü için pek çok eksikliğe, yetersizliğe rağmen oldukça önemli adımlar attı. Dolayısıyla bu konuda hakkınızı vermek gerekiyor. Mesela vakıf mülklerin bir kısmını iade edildi. Süryani Anaokulu açıldı. Gökçeada'da okullar yeniden çalışmaya başladı. Süryani din görevlileri Cumhurbaşkanı uçağıyla dış ziyaretlere götürüldü. Ancak bu güzel hikaye bir noktada son buldu ve Türkiye'de 100 yıldır yaşadığımız gerçekliğe döndük. Farklı kimlik ve inanç grupları yeniden sorunlarla baş başa kaldılar. 13 yıl aradan sonra çıkarılan yeni yönetmelikle vakıflar seçimlerini büyük bir krize döndü şu anda. Yıllarca seçim yapılmadı bu vakıflarda. Şimdi yapılan seçimlerde ise sadece yandaş diyebileceğimiz yöneticilere göre şekillenmiş bir seçim sistemiyle sadece iktidara yakın çevrelerin hoşuna giden sonuçlar ortaya çıktı. Din görevlileri yetiştirilemiyor Türkiye'de. Düşünebiliyor musunuz? İstanbul'un, Mardin'in, Hatay'ın sokaklarında yetişmiş insanlar, din görevlileri dünyanın her tarafında gidip görevlerini ifa etseler ve orada yaşadıkları bu sokaklardaki insanların güzelliğini anlatsalar ne güzel olur. Ama yok öyle bir şey. Aslında geçmişte Türkiye'de yetişen insanlar şu anda gidin yaşadıkları yerde Türkiye'yi anlatıyorlar, İstanbul'u anlatıyorlar, Mardin'i anlatıyorlar, Hatay'ı anlatıyorlar ama şu anda o devam edilemiyor. Böylesi önemli bir imkan dolayısıyla da aslında günümüzde gasp edildi. Patrikhanelerin, metropolitliklerin tüzel kişilikleri yok. Bütün dünyada statü sahibi olan patrikler ve din görevlileri Türkiye'de maalesef yok hükmündedir. Nefret söylemi de devam ediyor. Şimdi Noel'e yaklaşıyoruz biliyorsunuz. Ve Türkiye'de önümüzdeki günlerde birçok yerde Noel babalarının bıçaklandığını duyacağız hepimiz.
Bütün göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. Hepimiz birlikte göreceğiz. İzin verin, hepimiz birlikte göreceğiz.
Değerli arkadaşlar, söz verdiğimde cevap verirsiniz.
İnşallah. Şimdi bütün
Bitirsin konuşmasını.
her yıl bugüne kadar her yıl yaşadığımız olayların önümüzdeki dönemde tekrar yaşanacağını söylüyorum. Lütfen sözümü bitireyim. Sözümü bitireyim.
Ya Sayın Çelebi dinlemesini öğren.
Bir de başkan sözümün
Öğren.
Göreceğiz demek yerine temenni etmiyorum deseniz daha iyi olur.
devamına izin verin lütfen. Tamam.
Yanlış anlaşılmaya müsait olsun cümleniz.